Otorapor YouTube kanalından herkese merhaba. Bugün sizlere otomobillerde bulunan önemli bir güvenlik özelliği olan A B S sistemi hakkında bilgi vereceğim. Hep duyuyoruz. Nedir bu A B S? Ne işe yarar ve neden bu kadar önemli? Gelin öğrenelim. Bir kere A B S'nin açılımı Anti-Lock Braking System. Yani anti-blokaj sistemi. A B S sistemi aracın frenlerini kontrol ederek tekerleklerin kilitlenmesini önlemeyi amaçlıyor. Bu sürücünün fren pedalına bastığında aracın daha iyi kontrol edilmesine yardımcı olur ve ani durumlarda kaymayı engeller. A B S genellikle kaygan ve ıslak yüzeylerde frenleme sırasında oluşan tekerlek kaymasını azaltmaya yardımcı oluyor. Sistemin çalışma prensibi oldukça basit. A B S, tekerlek hızını sürekli olarak izleyen ve gerektiğinde fren basıncını ayarlayan bir dizi sensör kullanıyor. Bu sensörler her tekerlek için ayrı ayrı çalışıyor ve tekerleklerin kilitlenmesini önlemek için gereken fren basıncını belirliyor. Bir tehlike durumunda sürücü hızla fren yaparsa eğer A B S devreye giriyor. A B S hızlı bir şekilde tekerlek hızını izliyor ve bir veya daha fazla tekerlekte kayma belirlerse o tekerleğin fren basıncını anında azaltıyor ve arttırıyor. Azaltıyor, arttırıyor. Bu işlem tekerleğin kilitlenmesini önleyerek maksimum frenleme gücünü elde etmesini sağlıyor. Yani sistem herhangi bir tekerlekte kayma tespit ederse sadece o tekerleğe müdahale ederek kaymayı engelliyor. A B S sistemi ayrıca tekerleklerin bloke olup kaymasını engellediği için direksiyon kontrolünü de iyileştiriyor. Sürücü fren yaparken aracı daha kolay kontrol edebilir ve ani dönüşlerde daha fazla yönlendirme kontrolü elde eder. A B S sistemi otomobilin genel güvenliğini arttıran bir özellik. Özellikle kaygan zeminlerde veya acil durumlarda frenleme mesafesini bayağı kısaltıyor ve sürücünün aracı güvenli bir şekilde durdurmasına yardımcı oluyor. Otomobiller hakkında tüm merak ettikleriniz, en son çıkan gelişmeler ve otomobil gündemi hakkında bilgi almak için Otorapor YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.